Vay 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 vay. Nereye böyle küçük Sayar? Hı? Giyinmiş, süslenmişsin. Randevuya mı gidiyorsun yoksa?
Meltem, izin verir misin? Aşağı inmek istiyorum.
Nasıl da kibar. Kıyamam sana. Allah öldürecek bu kızın kibarlığı beni. Bugün canım burada durmak istiyor. İzin vermiyorum.
Meltem çekilir misin önümden? Aşağı inmek istiyorum.
İnmek istiyorsan in. Seni tutan mı var?
Meltem defol git başımdan diyorum ya, uğraşma benimle.
Bak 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 bak. Sen şu bizim küçük kediye bak. Meğer içinde bir aslan yavrusu varmış ha? Vermiyorum bizim. Ne yapacaksın? Hı? Tıslayacak mısın yoksa bana ne yapacaksın?
Ya Meltem defol git başımdan diyorum ya, uğraşma benimle.
Bana bak sarı çıyan. Eğer bu evde yaşamak istiyorsan o ayağını denk alıp benimle iyi geçineceksin, anladın mı? Yoksa seni o babaannen bile kurtaramaz elimden. Seni parçalarım, parçalarını ayrı yerden toplarlar.
Ya Meltem bırak kolumu diyorum ya, ben sen değilim anladın mı? Kendime güveniyorum sadece.
Haydi canım. Bence sen kime güveniyorsun biliyor musun? O kırıştırdığın hizmetçinin oğlu var ya, o varoş. Ona güveniyorsun. E tabi, varoş varoşu korur değil mi?
Ne dedin sen? Bana bak. Ne benim ne de Ömer'in ismini ağzına alamazsın anladın mı? Çabuk geri al lafını, özür dile.
Leyla! Sen önce benimle düzgün konuş. O ses tonunu alçalt, yoksa ses tellerini koparırım senin.
Ya düzgün konuşması gereken biri varsa o da sensin. Bak çabuk geri al diyorum lafını.
Yeter be! Çok oldun ama sen!
Ya dokunma bana!
Dokunma öyle mi? Al dokunuyorum sana. Al bir daha dokundum. Ne yapacaksın? Beni mi döveceksin?
Ya Meltem git başımdan!
Ben sana seni parçalarım demedim mi?
Ya Meltem ne yapıyorsun?
Senin saçını başını yolarım demedim mi?
Bırak saçımı!
Sen kimsin de beni tehdit ediyorsun?
Meltem bırak diyorum sana, bıraksana!
Senin o saçını başını yolarım, anladın mı beni? Senin o saçını başını yolarım ben.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.